Bilsen Efruzcuğum, kırk gündür burada ne rahat yaşıyordum. Ses yok, seda yok, dost yok, düşman yok, gürültü yok, yorgunluk yok. Bizi bitiren, benizlerimizi, dudaklarımızı sarartan, gür saçlarımızı vakitsiz döken ve ağartan, hani o hırs dediğimiz sinir sıtması yok. Öyle bir rahat ki sanki Adem. Her sabah rüyasız ve deliksiz uykumdan penceremin yanındaki yüksek ağacın yanında tünemiş ak horozun çat çat diye kanat vurmasıyla uyanıyor, onun keskin, saf, mesut ötüşlerini dinliyordum. Bütün günüm erimiş bir billur gibi akan derenin başında geçiyor. Ah bu billur akış! Sanki hemen şu top ağaçların arkasında sanılacak gizli bir cennetten sızarak nerede olduğu bilinmeyen uzak ve toprakları dumandan peri memleketlerinin zümrüt sahillerine giden büyük akış. Gözlerimden ta ruhumun içine aksediyor. Artık bütün gün nereye baksam ağaçlara, yerlere, gökte bulutlara, yoldan geçen davarlara, her şey gözümün önünde bu billur dere gibi akıyor. Şehirde dost elleriyle kırılan kalbimden bütün kederler sızıyor ve hepsi gözlerimden muhitin hayaline karışarak akıp gidiyor. Mavi ziyalar, pembe nurlar, isimsiz renklerde billurlaşıyor. İşte dün sabah yine derenin başındaydım. O kadar derin bir rahat, o kadar derin bir sükûn içindeydim ki biraz dikkat etsem kalbimin atışlarını bile duyacaktım. Ansızın arkamdan bir ses, "Hey Ahmet Ağa'nın misafiri" diye bağırdı. Döndüm, gözlerimin önünde bir jandarma hayali aktı, kaynaştı. Sana bir mektup getirdiler, al be. Bana mı, yanlışlık olacak diye kalktım. Çünkü İstanbul'da kimse benim nerede olduğumu bilmiyordu. Hatta karım bile. Jandarmanın elinden mektubu aldım, baktım. Hakikaten bana. Açtım. Senin imzanı görmeseydim hemen yırtıp atacaktım. Bu köyde bulunduğum kadar bir kelime okumamaya, bir harf yazmamaya ahdetmiştim. Ama senin mektubunu sevgili Efruz mümkün mü okumayayım? Jandarma gidince tekrar derenin kenarına oturdum. Mektubunu okumaya başladım. Okudukça kırk gündür ruhumdan gözlerime sızan o billur akış durdu, karardı. Boşalmış sandığım kalbim yine bir elem ağırlığıyla doldu. Keşke anlattığın tesadüf sana bulunduğum yeri öğretmeseydi. Bu zehirler, bu şikayetler, ömrümde birkaç gün dinlenmek için bir köye kaçmış bir zavallının önüne dökülür mü? Bu feryatlar onun yalnız tabiatın namelerini işiterek teselli bulmaya yüz tutan kulaklarına haykırılır mı? Hazırlan bakalım Efruzcuğum. Bu münasebetsizliğine ceza olarak seni şimdi biraz fazla hırpalayacağım. Anladım ki yine bir buhran geçiriyorsun. Büyük adamlara, muhterem üstadlara karşı savurduğun o küfürler ne? O ne şahsiyet, o ne sefil dedikodular. Ben sana her vakit fertlere ehemmiyet verme demez miyim? Fertler uğraşmaya değmez. Fertler bir denizin dalgaları gibidir. Asıl olan denizdir, yani cemiyet. Dalgalar yani fertler gelip geçici muvakkat şekillerdir. Biraz felsefi fikri olan dalgaların bazen büyük olmasına, bazen taşkın olmasına hiç ehemmiyet verir mi?
İlimce, fence, edepçe, malumatça, tahsilce senden pek aşağı olanların yüksek mevkiler ihraz ettiğini söylüyorsun. Fakat bu pek tabidir. Çünkü sende olmayan bir şey onlarda vardır. Liyakat. Liyakat karşısında senin ne ilmin, ne fennin, ne edebin, ne malumatın para eder. Ne de tahsilin, iktidarın. Eminim ki şimdi şurasını okurken başını sallıyor ve içinden "Vay, bende liyakat yok mu diyorsun. İstersen bana darıl Efruz. Seni şüphede bırakmamak için serbestçe söyleyeceğim. Sende liyakat yoktur. Ne malum mu diyeceksin. Dur sana ispat edeyim. Bizim Rüştiye'deyken bir mantık hocamız vardı. Derdi ki ilim tarif demektir evlatlarım. Size bir şey söyleyenin o söylediği şeyi hakikaten bilip bilmediğini anlamak istiyor musunuz? Kullandığı tabirleri tarif ve tahdit ettiriniz. O saat ilmini yahut cehlini anlayacaksınız. Ben çocukken öğrendiğim bu eski usulü İstanbul'da sana çok tatbik ettim. Sen her lafın arasına nakarat gibi kullandığın medeniyet, fert, cemiyet, tarih, tahaddüs, terkip, tahlil ve vesaire tabirlerin birisi bana velev yanlış olsun tarif edemedin. Hatta hiç unutmam bir kere şiirin ne olduğu asla tarif olunamaz dedin. Hatırlıyor musun? Fakat liyakat böyle ilmi bir tabir değildir. Bu adeta altın gibi bir şeydir. Kimde varsa ne olduğunu güneş gibi bilir ve tarif eder. Mesela bir bankere lira nedir desen mutlaka yuvarlak ve sarı bir madendir der. Bu tarifi yapamayan ya hayvan ya yamyamdır. Şimdi Efruzcuğum, madem ki bak nasıl biliyorum hala başını sallıyor ve içinden vay bende liyakat yok mu diyorsun. Söyle bakalım liyakat nedir? Söyle söyle, söyle, söyle. İşte bak Efruzcuğum, susuyor, hiçbir cevap veremiyorsun. Çünkü bilmediğin, kendinde varlığını hissetmediğin bir şeyi tabii tarif edemezsin. Merak etme, bu sefer de liyakatın ne olduğunu tarif edip sana kulaktan ilim kazandırmak cömertliğini göstermeyeceğim. Yalnız liyakatın olmadığına seni inandıracağım. Liyakatın zıddı aczdir. Kimde acz varsa o şarlatandır, mütecavizdir, o asidir, nümayişçidir, fertçidir. Bir kelimeyle söyleyeyim, gayrimemnundur. Don Kişot gibi yel değirmenlerine meydan okur. Ha şimdi dur, sakın kelime üzerinde oynama. Demek ki aczin mukabili kuvvettir. Hayır, kuvvet zaafın zıddıdır. Liyakat kuvvetten daha âli, daha ulvi, daha yüksek bir şeydir. Kuvvet vücutsa liyakat ruhtur. Anladın mı Efruzcuğum? Ben sende liyakat olmadığını aczinden anlıyorum. Aczini de şarlatanlığından anlıyorum. Çünkü şarlatanlık aczin en bariz bir seciyesidir. Bu hakikati istersen sana ispat etmeden bir hikayecikle öğreteyim. Bazı akşamlar misafir olduğum evin çardağında toplanan ihtiyarlar öyle fıkralar anlatıyorlar ki adeta burası bir kulak darülfünunu, yani kitapsız bir mektep. Tam senin istediğin kitapsız ilim. Hani o yalnız zevk ve temayül ile kazanılan ilim burada var. Geçen akşam rüzgarla sivrisineği anlattılar. Şimdi ben de sana bu hikayeyi yazayım da maskara aczin ne müthiş bir şarlatan olduğunu gör. Gör de istersen anlama.
Kuvvetin görünmez, elle tutulmaz bir ruhu olan kahraman rüzgar, bir gün kırlardan, çiçeklerden, çamlardan, ormanlardan topladığı güzel kokuları etrafa dağıta dağıta gidiyor, tatlı tatlı esiyormuş. Herkesi sokup taciz ettiği mahut iğnesine büyük bir ehemmiyet veren sivrisinek onu görmüş ve boyuna posuna bakmadan "Fıf fıf" diye gülmüş. Kahraman rüzgar belki bana değil diye aldırmamış. Yoluna devam etmiş. Fakat sivrisinek arkasından daha ziyade gülmeye, eğlenmeye, hatta küfür etmeye başlamış. Rüzgar liyakatli adamlara has olan o büyük ve ulvi soğukkanla yavaş yavaş geri dönmüş, sivrisineğin önüne gelmiş. Hiddetlenmeden sormuş. Bana mı gülüyorsun? Evet sana. Benimle mi eğleniyorsun? Evet seninle. Bana mı küfrediyorsun? Evet sana. Kuvvetli rüzgar bu aciz sivrisineğin bu derece küstahlaşmasına evvel şaşırmış, sonra acımış. Şöyle konuşmaya başlamışlar. Ne cesaret, sen deli mi oldun? Ben bir kere esersem sen parçalanır, bir tarafa çarpar hemen ölürsün. Ben mi? Sen? Gülerim aklına. Ben bir uçmaya başlar senin karşına çıkarsam buralarda duramaz, uzaklara kaçar gidersin. Ben mi? Evet sen. Bu cürmünle mi beni kaçıracaksın? Cürmümü beğenmiyor musun? Senin hiç cürmün yok ya. Ben rüzgarım. Cürmüm görünmez. Hızla estiğim fırtına, bora, kasırga olduğum zamanlar en kuvvetli, en ağır şeyler karşımda çatır çatır yıkılır. Ummanları birbirine karıştırır. Nehirlerin mecralarını değiştirir. Dağları yerinden oynatır. Balta girmemiş ormanları çayır biçer gibi yerlere sererim. <laughs> Beni korkutamazsın. Ben de seni kızarsam bir yaparım bir yaparım ki diye sivrisinek öyle olmayacak laflar söylemiş, öyle küfürler savurmuş ki anlatılamaz. O vakit Âli Cenap Rüzgar yine hiddetlenmeden ona küçük bir ders vermek istemiş. Biraz hızlı esmiş. Tabi sivrisineği önüne katmış. Uuu. Tesadüfen bir çatının önünden geçiyormuş. Sivrisinek can haliyle bu çatıya atlamış. İki kirişin ortasına gizlenmiş. Yine uuu diye rüzgarla eğlenmeye başlamış. Rüzgar kızmış, daha hızlı esmiş. Uuu, daha da hızlı, uuu, uuu. Sonra daha hızlı. Fakat kirişin arasına iyice saklanan sivrisineği bir türlü yerinden sökememiş. Hiddetle fırtına olmuş. Sonra kasırga, bora, nihayet tayfun olmuş. Başlamış çatıyı sarsmaya. Artık gülmeyi bırakan sivrisinek korkusundan yaptığı küstahlık için af dileyecek yerde "Ulan terbiyesiz rüzgar, ne oluyorsun? Yoksa bana bu fakirin çatısını mı söktüreceksin?" demiş. Anlıyorsun ya, rüzgar yıkamayacak da sözde sivrisinek o incecik ayaklarıyla koca çatıyı söküp atacak.
Kıssadan hisse, aciz daima şarlatan. İşte sevgili Efruz, senin manevi vaziyetin. Senin için yapılacak yegane şey evvela liyakatin ne demek olduğunu öğrenmek, sonra ona sahip olmaya çalışmaktır. Şikayet ve küfür en faydasız bir şeydir. Bir şair insanlara kurbağalar gibi feryat etmeyiniz diyor. Bu öğüt anlayan için ne kıymetli bir hazinedir. Dinle ve sus. Beni de hiç olmazsa şu köyde bulunduğum kadar billur dereciğimin başında rahat bırak. Zira kuvvetli tabiatın güzel ve muhteşem büyüklüğü karşısında yavaş yavaş yükseldiğini duyan ruh, aczin ve küçüklüğün çırpınışlarını o kadar çirkin ve o kadar adi görüyor ki.